Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Ee, videolarımda bahsedemedim. Ee, şimdi baş, baştan size söyleyeyim. Türkiye'de ve vatanımızda e, yaşanan bu yangın hadisesinde hayatını kaybeden tüm e, abilerimize, kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. E, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Orada hasar gören e, canlarıyla, mallarıyla, mallarıyla e, ablalarımıza, abilerimize geçmiş olsun dileklerinde bulunuyorum. İnşallah bundan sonra e, böyle hadiseler olmaz. E, güzel vatanımız hepimize yeter. E, bilmiyorum. Hep bir Allah kolaylık versin orada olanlara. E, dualarımız onlarla. İnşallah e, bugünler geçerler. Elimizden ne geliyorsa yapma tabi. Elimizden ne Allah kuvvet versin oradakilere, sabırlar versin diliyorum. Geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum buradan. Allah onlara şifalar versin. Ne diyelim? Allah e, düşmanı başını vermesin böyle olayla. E, Allah yardımcıları olsun. Evet, takipçilerimizden bahçeye geziyoruz. Ahmet Yelkenci abim videolarda, hatta yorumlarda yorum, e, yorum yazıyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Hakan.
Bulduk.
Nasıl siz bakay?
Biz çok iyiyiz canım ya.
Sağ ol.
Ay.
<laughs> Seni görmeye geldik.
Bizler sizleri gördük, mutlu olduk. Sizler de bizi görünce mutlu oluyoruz.
Ay, aynen aynen çok çok.
Çok, çok.
He, nasıl buldunuz bunları?
Çok güzel. Çok güzel, evet, çok güzel oldu.
Çok güzel değil mi? Yeşil kişinin kayboldu diyoruz.
Aynen kayboldu. Biz de yeşillendik bak biz.
<laughs> Değil mi? Allah ikiz yeşilsiz.
Anlatmaya gerek yok.
Değil mi? Amin abim. Sağ olun, sağ olun.
Ay çok güzel oldu.
Buyurun böyle gezelim. Bahçeye bakabilirsin şöyle. Kalmayın. Bakın erik domatesi yiyin. Bak giderken şöyle al ya ağzı zaten.
İnşallah alacağız Hakan, alacağız.
Ya abim ye. <laughs> Gidiyor abi. Yukarı doğru gidiyor burası. Buranın yukarı doğru gidiyor.
Ne, dik, meyve ağaçları dikmişiz. Şu ucu mu diktik?
Var. Hey ha evet, ovucu diktim.
Ne, ne diktiydin sen?
O tarafa diktim. Elma, armut diktim.
He.
Onları sulayamadım, sulayacaktım.
Buğra falan. Maşallah.
Domates ye, domates alıy.
Ay maşallah çok güzel ya.
Bunlar sulanacaklar şimdi, suyu açacağız. Fıskiyeden sulanması lazım. Kurudu.
Ay maşallah ne güzel olmuş.
Ya. Böyle bahçede geziyor. Domates alıyor, domates girsiz.
Maşallah. Yok.
Bunun tadını doyum olmaz.
Tabii dalından her şey
Ay çok
Değil mi?
lezzetli.
güzel.
Yi yi.
Vallahi çok güzel maşallah.
Ya. Evet arkadaşlar, takipçilerimiz Ahmet abi ve eşi Sevil ablamız.
Ay yavrum.
Ha, geldiler Almanya'dan. Daha yeni geldiniz değil mi?
Yeni geldik. Birkaç gün oldu.
Yeni geldiniz. Ayağının tozundan bizleri ziyarete
Aynen.
Pazartesi geldik,
geldi.
Toz
pazar sabahı.
Pazartesi.
ayağımızda.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Canım ya.
Ya işte böyle arkadaşlar. Girebilirse bak böyle istediğiniz yere bakabilirse.
Ay canım.
Bahçeyi merak ediyor. Böyle aynı görüldüğü gibi.
Ya bahçeyi beraber yaptık zaten. Sürekli bak izledik.
Değil mi? Hep beraber diktik bunlar.
<laughs> Hep beraber diktik.
Kaç sene öyle oldu ya. Ya ya. Ah Ahmet abi.
Sen diktin, biz iyi dedik Hakan.
Değil mi? Aynen öyle oldu abi. <laughs> İnsana huzur veriyor böyle ya.
Canım ya bak.
Tabii.
Çok vallahi çok güzel.
İnsana huzur veriyor. Dikerken de, biçerken de, hasat ederken de hep böyle insana mutluluk veriyor.
Tabii hele büyüdükçe,
Çok güzel ya.
Değil mi?
ürün verdikçe.
Aynen öyle abim. Aynen öyle. Aynen öyle.
Allah.
Şöyle insan gelse yeter.
Çok güzel ya.
<laughs> Vallahi. Sizler geldiniz, daha neşelendik.
Ay canım.
Sağ ol Hakan. Senden Allah razı olsun.
Sizlerden de Allah razı olsun. Ne demek? Ne demek? Yiyebilirsiniz dallarından bak. Oo, organik. Ama sen de yesene bak şuna da bak. Kırmızı domates, küçük erik şey domatesi. Biz erik domatesi diyoruz. Çeri domatesi diyorlar. Çeri çeri. Çok lezzetli çok.
On numara.
Ama bunu tam Almanya'dan geldi. <laughs> Komşumuz Meryem abla götürdü.
He, ben
Siz yaran geldi yani bu.
benim memleketim domatesi yedik.
<laughs> Değil mi? <laughs> İşte öyle abi. Bahçeler su istiyorlar, sulayacağız. Öyle gidiyor ama artık gidiyor bahçeler. Yeni dikeceğiz. Bu, bu fasulye yerine fasulye dikeceğiz yine abi.
Ee, bu yaz mı daha?
Toplayıp
He he dikeceğiz, ikinci dikeceğiz.
Ha, iyi. Hasat verirse iyi.
Dikeceğiz.
iyi.
Tabi veri veri burada kış burada he burada mevsimler kaydı.
Erken fasulye geç fasulye.
Ta Kasım'a kadar sebze yiyoruz biz dışarıda.
Oh ne güzel.
Ha yürüz abim. Ne güzel.
Fazla süper vallahi.
Gazlar yerinde, hindiler yerinde.
O işler o iş, o iş maşallah maşallah.
Ne yapalım be?
Vallahi maşallah.
Anacığım bak takipçimiz bahçeye gezdi.
Ee, hoş gelmişler. Vallahi memnun oldum ha.
Ay, ay canım ya.
Gelsinler.
Değil mi?
Geliyorum ben şimdi. Üşüdüm ben.
Bak mısır üstünde annem.
Sağ olsun, sağ olsun.
Ay canım ya.
Kara tencere yetiştirilmiş ama.
Meşhur kara tencerede pişti değil mi Hakan?
Düdük, düdüklü tencerede yetişmiş. <laughs> Yok yok yetişmedi yetişmedi. Ben size ya abim bir takını gene yaparım ben size ya.
Ay canım ya.
Ne demek ne demek abim benim.
Sağ ol Hakan, eksik olma.
Ay.
Hatta şimdi alıp bak kendinize pişirebilirsiniz. Evde pişirdik biz ha.
Ay yok yok sağ ol.
Evet, sağ olasın.
Ne demek? Bak misir kokuyor mis gibi.
Oo, kokusu geldi.
Vallahi koktu ha, vallahi koktu.
Değil mi?
Canım ya.
<laughs> Ne demek ne demek? Çiçeklerimiz içinde oturalım bakay.
Çok çok güzel olmuş.
Abi ha, nerenin plakası bu?
Duisburg.
Duisburg.
Duisburg Hakan, Duisburg.
Oo, Duisburg'dan.
Almanya Duisburg. Düsseldorf, Oberhausen.
Oberhausen.
Komşularımız Essen, Gladbeck.
Aa, Oberhausen. Aachen, Gladbeck. Gladbeck.
Aachen bir saat. Gelsenkirchen, oralar yakın bana.
Değil mi? Buer, Mar.
Bu elma.
Bak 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 bak.
<laughs> Onları geleceğim misafirliğe.
Maşallah maşallah. Ay vallahi bekleriz
Buran
İnşallah bekleriz.
bizi de.
takipçilerimize Hakan Ağası'nın arayı misafirliğe. Her akşam birinde kalsam beş senede çıkamam.
Evet. Çıkamazsın. Vallahi çıkamazsın maşallah.
<laughs> Ee, ne güzel bak.
Gel bekleriz.
İnş,
Mutlaka bekleriz.
Vallahi.
İnşallah inşallah geleceğim abi, bir gün geleceğim.
Gel gel
İnşallah.
Bak bizim meşhur brandanın mavi şeyini çiçekleri içinde.
gel canım. Çok güzel oldu çok.
Brandanın altında abim de oturmak nasip oldu.
Ama ya iş ne güzel.
Masmavi ne güzel her yer.
Değil mi? Buyurun.
Gök mavi, burası mavi.
Değil mi? Deniz de mavi.
Arada çiçekler.
Deniz de mavi.
Ya çiçeği de mavi. Öyle bir mavilikler içinde bir günümüz oldu.
Ay canım ya.
Ay sevgili ablacığım.
Maşallah.
Nasıl buldunuz böyle bunları?
Çok, çok güzel vallahi çok güzel.
Çok güzel Hakan.
Değil mi? İnsan...
Ben zaten seyrederken de çok seviyordum.
Değil mi?
Çok beğeniyordum valla.
Sağ ol. Sağ ol. Ya izin kaç hafta?
Üç.
Üç hafta Hakan.
Aa, bir haftası gitti de.
Bir hafta gitti. E, iki buçuk hafta daha var.
Zaten oraya git. Ama oraya hepsini kullanmaz.
Daha ama İzmir'e falan İzmir'e falan gideceğiz.
Oraya.
Burak'ı almaya gidiyoruz Burak'ı.
Oo, İzmir'e nereye gideceğiz siz?
Buraya alacağız. Oğlumu alacağız oradan.
Orada ne yapıyor?
<laughs> Oraya uçacak.
Oraya uçacak. Uçacak.
Aa, öyle mi?
O sonradan gelecek. Biz arabayla geldik, o sonradan uçakla geldik.
Orada tatil mi yapacaksınız?
Tatil yapacağız. Ama buradan Çaycuma'dan geri uçacak.
Ha, o biliyor işini.
Düsseldorf.
He, olsun.
Dönüş buradan.
Şu, şu on beş güne nereye sığdıracaksınız değil mi?
Sığdırıyoruz, sığdırıyoruz, sığdırıyoruz.
Tabii e, o kadar.
Ne yapalım?
Ne yapayım? Bizim de
Canı sağ olsun.
Yapacak bir şey yok.
zaman
Maraton yap ya.
<laughs> Sen de boşuna Ay gel boş araba
Ya. Beni de atıyor arabaya giderken.
Gel müsait.
boş.
Ee, <laughs>
Vallahi boş araba gel.
Hakan.
Sağ olun, sağ olun. Ben müsait değilim.
<laughs> Ay canım ya.
Ee, İnşallah.
Araba boş. İki, iki kişi zaten.
Biliyorum, biliyorum. Beni götüreceğinizi biliyorum abim.
Ay canım. Ay.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Arkaya komple yatarsın.
Mutlaka kendinize iyi bakın.
Ay.
İnşallah.
Bir sonraki vloglarda ve e, izlemelerde görüşürüz diyelim.
Devam. Ay görüşürüz.
Takipçilere selam.
Evet.
Her, her takipçi bir abone bulsun mutlaka.
Değil mi?
Hakan'a destek için her takipçiden bir abone bekliyoruz.
Aa.
Ay.
İyi, evet. İnşallah.
Ay, ay katılıyorum.
Ahmet Yelkenci abim yorumlarda da var kendisi. Benim yanıma geldi ziyarete.
Ay.
Her takipçiden bir e, abone bekliyoruz diye.
Yorumcu şeyde takip abone gelirse inşallah daha da büyürüz.
İnşallah inşallah.
Katlanırız hem de.
Katlana katlana.
Kocaman aile oluruz değil mi?
İnşallah kocaman aile oluruz.
Ay canım ya.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İnşallah Hakan.
YouTube ailemizin üyeleri.
Ay canım ya maşallah.
<laughs> Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Benim değerli takipçilerim. Kıvanç Düdüğü çalıyor. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Sizi gördük daha iyi olduk.
Daha
Ben de sizleri gördüğüm için mutlu oldum. Ablam bize yorum yapıyor. Vanilya.
evet.
Vanilya miydi?
Vanilya değil mi?
Vanilya.
Vanilya.
Vanilya değil mi?
Vanilya.
Ablam bize yorumlardan öyle tanıyorum adını.
Evet.
Geleceğim diyordu. Eşimle birlikte izleyeceğim diyordu. Eşi şapkalı.
Sonunda geldik Allah'a şükür.
Evet.
Evet evet. Abim de akrabalar zaten.
Aynen aynen.
Almanya hangi şehri bakalım?
Bielefeld, onlar Dortmund.
O Bielefeld, Dortmund.
Dortmund.
Bielefeld.
Bielefeld.
Evet, Bielefeld.
Ha ben fazla bilmiyorum onları da.
Önemli değil.
Ha?
Belki oraya gelmek nasip olur.
<laughs> Değil mi?
Oradan belki sizi evlendiririz, belli olmaz.
Ama yok yok evlenmem ben yurt dışından. E, ben... <laughs> Ama misafirliğe gelmek isterim tabii yurt dışında. Her eve gitse aynı video bir önceki abim de söyledim, Ahmet abi de.
Buyurun gelin.
Bir her eve gitsem dedim bir sene çıkamam.
Bütün kapılar, bütün kapılar açık. Buyurun gelin.
Ay sağ olun sağ olun, Allah razı olsun.
Herkesin sev sevdiği bir insansınız.
Değil mi?
Bu şekilde devam edin, bozmayın hiç.
Evet. İnşallah abim inşallah. Yani ben elimden geldiğince sizlere elim video çekmeye çalışıyorum.
Çok sağ olun.
İnşallah sizleri mutlu ederim.
Biz mutlu oluyoruz zaten.
Çok mutluyuz, mutluyuz.
Oluyor.
Sabah akşam izliyoruz. Bizim evimizdesiniz, misafirsiniz sabah akşam.
Ey Allah. Değil mi? Misafir oluyoruz. Biz her gün misafir oluyoruz.
Çok selamlar istiyorlar Dortmund'dan.
Öyle mi?
As Asuman Yücel selam bekliyor.
Dortmund.
Çok selamlar.
Evet o ablam da yorum, o ablam da yorum yazıyor bak.
Evet.
Asuman ablamız da.
Bütün komşularıma, evindeki bütün komşularıma selamlar olsun.
Dortmund'a, Bielefeld,
Dort
Bielefeld'e selamlar.
Bielefeld'e.
Özellikle Ali Kılıç Bey'e.
<laughs> Öyle mi? Ali Kılıç abimiz de.
Çok yakın takipçiniz. Ali Kılıç Bey.
Oo. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Gece gündüz size yatıp kalkıyor.
Ormanlı Cuma'da mısınız siz de?
Ormanlı Cuma.
Ormanlı Cuma'ya.
Siz orası değil mi?
Ereğli'de oturuyoruz, Ormanlı Cuma'ya bağlıyız biz.
He, Ormanlı Cuma. Orada çok Almancı var.
Evet.
Değil mi? Almanya'da çok insan var orada.
Evet, çok çok.
Çok güzel, çok güzel.
Ben öncelikle Beyza kızıma, damadım Berkay'a çok selam yolluyorum buradan.
He, değil mi?
Dünürüme, akrabalarıma, yengem Güllü'ye, halalarıma, bütün akrabalarıma, Türkiye'deki akrabalarıma hep selamlar beni tanıyanlara.
Oo. Sonsuz selam sevgiler gönderiyoruz buradan. Bizleri böyle gelip onur etmeleri mutluluk veriyor. Kapımız yönünden yakın bizim zaten buraya da.
Evet evet.
Vallahi böyle çok güzel ya.
Bulması da kolay.
Değil mi?
Rahat bulduk hemen.
Direkt havalanın karşısı.
Değil mi?
Karşısı, evet.
Abone olun.
Abone olsunlar değil mi?
Abone olun.
Abone olun, evet,
Abone olun.
Yorumlar yazın.
kardeşimize destek verin.
Bir kişi bir kişi söylese o kişi böyle çoğalacak.
Aynen, aynen, aynen inşallah.
Öyle çoğalacak.
İnşallah, inşallah. Daha da inşallah büyürüz.
İnşallah.
İnşallah.
Umudumuz öyle. Olmazsa da can sağ olsun. Sizler varsınız. Bizler birbirimize yeteriz inşallah.
Sen de söyle arkadaşlarına.
Ee, Esma söyle Esma.
Hadi. Okul arkadaşlarına.
Bir tane bizim de burada var. Esma, Esma yengemiz var.
Evet.
<laughs>
Ben buradan Berivan'a selam söylüyorum.
Öyle mi? He kardeşim benim.
Ve Beyzoş'uma.
Hey.
Yani ablama. <laughs>
He kardeşim benim. Ayağınıza sağlık. Allah bizden razı olsun.
Senden de razı olsun.
Allah da sizden razı olsun.
Sizden de. Ablamızı konuşmayan mı? <laughs> Olsun.
O da Bielefeld'den.
Glafer'den değil mi?
Tabii o benim eşim.
Abimizin eşi.
Evet, aynen.
Ne güzel.
O da
Hatıra kolu hatıra.
Sen kızlarına selam yolla.
aynen.
Ya. Kızlara selam de ama.
Ben de kızlarıma selam söylüyorum Bilefeld'e.
Ha, bak ne kadar güzel.
Bütün dostlara selam. İzleyen herkese.
Aleykümselam.
İzleyen de izlemeyenlere öneride bulunsun.
Sen de söyle arkadaşlarına.
Değil mi?
Abone olsun lütfen.
Değil mi? Değil mi? Kardeşimiz de mesela uşakları.
Evet.
Evet, oğlum Kadir, kızım Esma, bir de Beyza'm var, o da evlendi.
Çok Kadir. Ne güzel. Esma. Ne güzel adları.
O bizden değil, yanımızda değil.
Öyle mi? Beyza kardeşimize selamlar olsun.
Çok selam gönderiyorum kızıma da.
Ya. Allah razı olsun hepinizin, ayağınıza sağlık.
Ali.
Anacığım gel, bardakları götürmeden gel bakayım takipçilerimizin yanına. Alim de var bak.
Alim.
Ana.
Ben gideyim.
Bravo.
Nereye gidiyor Alim?
Görevim var. Düğüne gideceğim.
Ha, annem çayları bardakları götüreceğim de ya.
Evet.
Ve o iyi akşamlar, hoşça kal diyeceğim mecburen.
Hemen gideceğim de ya. Kızı gitti.
İyi akşamlar.
Diyeceğim.
Kendine iyi bak.
Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm.
Yine gelirsiniz herhalde, izniniz var mı?
Nasip inşallah.
Yok, gelemeriz.
İnşallah.
Bu,
He.
Siz neredesiniz lan?
bu sene gelemeyiz. Bu sene kısa.
Aa, bu sene gelemez.
İnşallah bir dahakine
Seneye sene inşallah.
Sene inşallah.
inşallah. Biz de bekleriz Ereğli'ye, buyurun gelin.
O zaman inşallah daha otururuz.
He.
İnşallah.
Ereğli'ye gidemiyoruz ki.
<laughs>
<laughs>
Vallahi gidemiyoruz. Ben belki de beş sene olmuştu ben gidemeyeli.
Doğrudur.
Gidemiyoruz.
Doğrudur.
Sağlık olsun.
Anam şimdi çaylara koysun bakay.
Hadi herkes kendine çok iyi baksın.
Ana çayları koyacak mı?
Aa bak ekranda
Evet,
Her şey
birisini gördüm.
çayları koyacağım.
gönlünüzce olsun.
Hadi yemek çorbamızı yiyelim bakay.
Ekranda kim var?
Bilmiyorum ki.
Evet arkadaşlar, çok mutlu olduk biz.
Kim o da?
Soner.
Böyle.
Vallahi izliyor oradan bak.
Soner abimize gizliye bak, YouTube çekiyorum abi.
Soner merhaba.
<laughs> Soner, Soner Almanya'da şey.
Almanya mı?
Türkiye'de şimdi izinde.
Mustafa neredesin?
Almanya'da.
Öyle mi?
Aha, izinde şimdi.
Ne güzel. Hadi bakalım biz konuşmamızı yapalım.
Abi baban nerede?
Benim halamın oğlu.
Çaylar Cevdet abimden. Abim çaylar senden mi?
Çaylar taze, içmeyen kepaze.
Eyvah! <laughs> Çaylar kırmızı kırmızı vallahi.
Tavşan kanı bunlar, tavşan kanı.
Tavşan kanım abi. Ne güzel ne güzel.
Tavşan kanı.
Vallahi içelim vallahi. Çayı çayımız.
Herkesi bekleriz, çaylar bedava burada.
İçeriz içeriz her şeyimiz Allah ne verdiyse.
Hakan Bey bize sağ olsun çay ısmarladı bugün.
Ne demek yemek diyoruz ha, ne istiyorsunuz?
Allah razı olsun.
Yaparız. Bir tarhana çorbası.
Allah razı olsun. Aynen.
Bir de yanına soğan, bir ekmek kırarız.
Of of, değme keyfine.
Yeter yeter, huzur olsun be abi.
Aynen.
Boş ver. Çaylarımızı içelim bakay.
İçelim.
İçelim. Bak sofradayız şu an. Ablamız bizi çekiyor herhalde. <laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Düğünler başladı.
Aynen.
Ya ne yapalım, çaylarımızı içelim. Biz sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim değil mi abim?
Aynen. Çaylar hazır.
Hazır değil mi?
Bir dakika orada.
<laughs> Ayağınıza sağlık geldiğiniz için. Tüm
Size sağ, siz de sağ olun. Allah razı olsun.
bunlar izlersiniz vatana gittiyse şey artık.
İkinci bir vatan sayılıyor.
Tabii ikinci bir vatan. Tabii ikinci vatan abi, ikinci vatan.
Orayı da var.
Birinci vatan burası.
Aynen aynen.
İkinci orası. Ekmek kapıyı zor da.
Tabii tabii. Ya abla sen nasılsın bakay?
Ben mi?
Evet.
Ben iyiyim Allah'a şükür.
İyi misin? <laughs> Ne yapalım abla? Tatildesiniz. Bir izin işte, bir maraton. Ama yoğunsuz değil mi? Yoğunsuz abla, yoğunsuz, doğru söylüyor.
Durduğumuz yok. Her gün bir yerlere gidiyoruz.
Değil mi? Her gün bir yerlere gidiyorsunuz.
Gezmeye gittiniz değil mi? Hep, hep gezmeye girişiz zaten.
Evet.
Valla çok güzel.
Almancalar bir işi vardır, araba
Hep dost ziyareti.
Evet.
gidiyor.
Tabii ne olsun.
Evet.
Valla gerçekten insan.
Zaten haftalarımız, günümüz öyle geçiyor.
Ki?
Değil mi?
Gelmezler.
Değil mi? Doğru söylüyor abim ya. Yoğun yoğun bir şekilde geçiyor. Teyzelerimiz ama bak burada. Teyzeciğim hoş geldin. Nasılsın teyzeciğim? İyisin maşallah. Bizi izleyelim sen. Ah benim teyzeciğim. Karanlık çıkıyor şuradan. Sen şimdi bu ablamızın annesi değil mi? Sen de Çömlekçi köyündesin değil mi teyzeciğim?
Çömlekçi köyündeyim. Caminin yanında evim.
Aa yukarı Büyük Cami'nin mi? Sen bizim buraya görersin oradan.
Görüyorum.
Görüyor değil mi? <laughs>
Görüyorum.
Yukarıda değil, görene
Anne koyu neresi? Yani aynı koydu.
Aynı, aynı.
Aynı çömlek.
Aynı Çömlekçi değil mi? İyi sen Çömlekçinin yerlisi. <laughs> Önce de o köyde çömlek mi yapıyormuştu abla?
Yerlisiyim.
Teyze?
Ne bileyim, önceki kimseleri bilmiyorum.
İşte çömlek ya, çömlekçi adı.
Adı öyle olduğuna göre bir şey
Oradan kalmadı be.
Değil mi?
var demek.
Oran kalma, oran kalma. Olsun olsun ne güzel. Bak ablamız da gelmiş. Ablacığım hoş geldin.
Teşekkür ederim canım. Hoş bulduk.
Nasılsın ablam?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Ay, siz...
Sizleri gördüm daha iyi oldum.
Değil mi? Karşı köyümüzden siz.
Evet.
Tabii bizi buladı geçen arabayla görmüşüzdür öyle. Buran geçersi.
Hiç görmedim.
Görmedi mi?
İlk defa.
Ha, karşı köyde.
İlk defa.
Ha, gel her zaman gel ablam gel.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ah ablacığım.
Bir takipçi daha geldi şimdi.
Uzak. Değil mi? Bir takipçi daha geldi.
Evet.
Evet.
İzlersin kendi abla. Ha, anı kaldı buradan. Oğul uşak torun torba izle.
Evet.
Çok güzel, çok güzel. Bize de böyle anı kalsın.
Çocukları varsa Almanya'da izlerler.
Ne yapsın? Arif abim ilk başta takipçilerimizden.
Evet, evet.
İlk baştan yazmıştı bana ablamızla birlikte. Vallahi güzel oldu ya.
Şeker gibi insan.
Aa, değil mi?
Arif, Ayla, şeker gibi insanlar.
Sağ ol, sağ ol.
Çok, çok iyiler, çok iyiler. Gerçekten çok iyiler.
Sağ olasın.
Ne olsunlar da. Allah razı olsunlar. Bizleri de devam. İlk geldikleri gün geldiler yanımıza. Sağ olsunlar. Mutlu ettiler bizleri. Öyle. Ana sen ne diye bakay?
Ne diyeyim valla misafirlerim var.
Değil mi?
Çok mutlu oldum.
Ee, ya ya.
Evet. Gidiyormuşlar.
Misafirlerimize tabii biz üzülüyoruz vallahi siz Adize ya.
Yine gelirler inşallah.
Gelirsiniz gene.
İnşallah, inşallah.
Aklınız vatanda kalıyor ama.
İnşallah.
Evet.
Seneye yine buradayız.
Öyle oluyor. İnşallah, inşallah abim inşallah.
İnşallah.
Sağlık olsun da gelirsiniz.
Ha.
Önemli lan sağlık.
Önemli olan sağlık.
Aynen.
Aynen öyle.
Sağlık olduğu sürece her zaman geliriz yani.
Aynen.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor abim.
Sağlık olun. Ortalık düzelir inşallah.
İnşallah.
Çiçeklerimizi açtı bak. Dikiyorduk çiçekleri. Şimdi açtılar.
Evet. Evet, bunları yaparken tek tek izledik sizi.
<laughs> Değil mi?
Nasıl yapıldığını hep biliyoruz yani. <laughs>
Evet.
Hep biliyorsun ya. Bir aileyiz ya.
Evet.
Bir aileyiz.
Evet.
Çok güzel çiçekler içinde. Sizler kendinize iyi bakın.
Gerçekten büyük bir aile olduk burada.
Aynen öyle. Görüşürüz. Bak videoyu kapatıyor.
Çok teşekkür ederim Hakan.
Bir şey. Sen kime selam yollayacaktınız bakayım?
Zeynep ablaya, bütün Almanya'daki dostlarımıza, herkese selamlar.
Herkes yapmayı sevebilir.
Aleyküm selam. Zeynep ablaya selamlar gitti. Bizleri izliyormuş herhalde.
Zeynep Top,
Hani çömekler bir şey.
Zeynep, Necmi Top, Zeynep Top.
Necmi Top.
Çok selamlar gönderiyoruz buradan.
Nurhan Dönmez.
Efendim?
Nurhan Dönmez.
Nurhan Dönmez. Evet, izliyorlar değil mi bizleri? Glakbek'e selamlar. Glakbek değil mi?
Evet.
Glakbek'e selamlar, sevgiler gitsin.
Şenol abi görüşmek üzere.
Geliyorum de.
Geliyorum.
Hadi bakayım.
Kaldı bir hafta.
E, kaldı bir hafta.
<laughs>
Olsun olsun. Sağlık olsun, gene gelirsiz.
İnşallah, inşallah.
Kendi evi.
Gelirsiz abim, gelirsiz. Sağlık bir, bir önemli olan sağlık.
Evet.
Hadi bakalım.
Herkese selam.
Herkese selam.
Herkese selam.
Herkese selam.
<laughs> Bizi izleyenlere selam.
Aleykümselam. Aleykümselam. Kendinize iyi bakın.
Sağ olasın.
Unutmayın bizi izleyin.
Her zaman, her zaman. <laughs>
Geliyor ablam, geliyor her zaman buyurun. Olalım olmayalım. Burada olalım olmayalım. Her zaman bekliyoruz.
Tamam, sağ olun.
Biz bir aileyiz. Değil mi anacığım?
Evet, biz bir aileyiz.
<laughs> Ee, hadi bakalım. Trenimiz Zonguldak yolunda. Buradan bizleri izleyen tüm değerli takipçilerime, tüm değerli YouTube aileme sevgi ve selamlarımı göndererek takipçilerim adına teşekkür ederim. İzliyorsunuz. Bunu hep biliyorum. Hepinizin Allah razı olsun. Ben elimden geldiğince sizlere videolarımı çekmeye devam edeceğim. Sizleri izlemeyi elinizden gayretiniz varsa izleyin. Mutluluk duyarım. Ee, herkesin Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Büyükleri, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Tüm gelen takipçilerime, buradan izleyenlere de selamlar gönderiyorum. Ve bu, e, ben gelen takipçilerim hepsini çok mutluluk duydum. Onları tanıdığıma. Vlogumun sonunda da iyi ki varsınız. Sizlerle bir aileyiz. Ee, sizler var oldukça bizler de var olacağız inşallah. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler.